Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet arkadaşlar. Konumuz başlığı kanaat. Kanaat İslam dininde çok önemli bir yere sahiptir. Her kim kanaat sahibi olursa dosdoğru olan bir yolun üzerindedir. Kanaat elindekiyle yetinmek ve daha fazlasını elde etmek için hileli yollara başvurmamaktır. Kanaat Allahu Zülcelal'in kullarına vermiş olduğu büyük bir nimettir. Nitekim bir ayet-i kerimede Allah onlara güzel bir rızık vermiştir. Hac suresi elli sekiz ayet-i kerime buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde içinizden biri e, can ve mal güvenliği içinde vücut sağlığına ve günlük geçimine yetecek bir mala sahip olarak sabahlarsa dünyanın tümü kendisine bağışlanmış gibidir. Tirmizi diğer bir hadisi şeriflerinde <clears throat> Müslüman olup da rızkı geçimine yetecek kadar olan ve Allah'ın verdiğine kanaat eden felaha ermiştir. Ee, Müslim buyurmuştur. Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. Ya Musa, sana vereceğim rızka karşı kanaatli ol. <clears throat> Onun için denilmiştir ki kanaattan daha üstün bir zenginlik, haris olmaktan da daha şiddetli bir fakirlik yoktur. Çünkü insanın rızkı henüz annesinin karnında yüz yirmi günlük iken yazılmaktadır. <clears throat> Kanaat bitmeyen bir zenginliktir. Kanaat sahibi kimse zillet ve alçalmadan kurtulur. Nasıl bir ömür boyunca kasabın önünden ayrılmayan bir kedinin biraz et parçası için başına gelmeyen kalmazsa, kanaati terk eden kimsenin başına gelmeyen kalmaz. <clears throat> Çünkü Allahu Zülcelal'ın verdiğine kanaat etmeyen kimse birazcık mal için birçok haram yollara başvurur. Örneğin hırsızlık yapabilir, yalan söyleyebilir, başkalarının malını alabilmek için onlara zarar verebilir. Tabi biraz mal elde etmek için bunları yaptığı zaman kendisini ahiret bakımından zarara sokmuş olur. Rivayet edilmiştir ki Ebu Hazım radıyallahu anh yağlı et satan bir kasaba uğramıştı. Kasap ona dedi ki, ya Ebu Hazım, biraz et satın al.
Bu seferki etimiz yağlı ve güzeldir. Ebu Hazım iyi ama param yok deyince kasap sonra verirsin ben beklerim dedi. Bunun üzerine Ebu Hazım sen para bekleyeceğine nefsim et beklesin. Bu benim için daha iyidir diye cevap verdi. İbrahim Maristani radıyallahu anh düşmanlardan nasıl kısas ile intikam alıyorsan nefsinden de kanaat ile intikam al demiştir. Rızkına kanaat eden ahireti kazanır, dünyada da rahat bir hayat sürer. Çünkü kanaat insanı meşguliyetten kurtarır ama kanaat etmeyen kimsenin aklı ve bedeni daima mal peşinde dolaşır. Akıllı kimse dünya işlerini kanaat ve ileri zamana tehir etmek suretiyle yürüten, ahiret işlerini ise hırs ve acele ederek bitirendir. Hazreti Ali radıyallahu anh kanaat ağzı hiç körelmeyen bir kılıç gibidir demiştir. İnsan Allahu Zülcelal'ın verdiğine daima rıza gösterip demek ki Allahu Zülcelal bana bunu nasip etmiş diyerek kanaat etmeli, daha fazlasını istemek gibi bir hırsa düşmemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima Ya Rabbi <clears throat> Muhammed Aleyhisselam'a ailesinin rızkını yetecek kadar ver diye dua ediyordu. Kanaat Allahu Zülcelal'ın rızasını arayan kimselerin en büyük ahlaklarından birisidir. Beyazıd Bestami radıyallahu anh'a bulunduğun mertebeye ne ile ulaştın diye sorulmuş. O da bütün dünyevi mal ve servet arzusunu ve bunları doğuran sebepleri toplam ve bunları kanaat ipiyle bağladım, sadakat mancığına koydum ve ümitsizlik denizine attım. Böylelikle istirahat ettim demiştir. Abdülvahhab radıyallahu anh şöyle demiştir. Hac mevsiminde Cüneyd ile oturuyordum. Cüneyd'in etrafında daha pek çok insan vardı. Elinde beş yüz dinar bulunan bir adam geldi ve paraları Cüneyd'in önüne koyarak bu parayı fakirlere dağıt dedi. Cüneyd adama bundan başka param var mı diye sordu. Adam evet daha pek çok param var dedi. Cüneyd peki sahip olduğun paradan fazlasına sahip olmak ister misin diye sordu. Adam tabii ki isterim deyince Cüneyd adama dedi ki bu dinarları al git çünkü bu paraya bizden çok senin ihtiyacın var. Ve adamın verdiği beş yüz dinarı kabul etmedi. Netice olarak kanaatın Allahu Zülcelal'ın rızasına giden cennet yolunun üzerinde büyük bir rehber olduğu ve sahibinin elinden tutarak doğruca cennete, cenneti alaya götürdüğü anlaşıldı.
Kanaat müminlerin bir sıfatıdır. Onun için Bişri Hafi radıyallahu anh kanaat bir melektir. O ancak müminin kalbine ik-, e, ikamet eder demiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şüphesiz ki rızk, rızık sahibini aynı ecelinin aradığı gibi arar. İbni Hıbban buyurmuştur. İnsan rızkını bitirmeden bu dünyadan ayrılmaz. Durum böyleyken Allahu Zülcelal'ın takdir etmiş olduğu bu helal rızkı haram yollara saparak elde etmeye çalışmamak lazımdır. Unutmamak lazımdır ki Allahu Zülcelal takdir etmişse rızkımız mutlaka elimize geçecektir. Ama takdir etmemişse ben şöyle yapsaydım şöyle olurdu, böyle yapsaydım böyle olurdu gibi bize hiçbir faydası dokunmayacak olan düşüncelerin içine girmemiz çok yanlıştır sevgili dostlar. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerden geçerken yerde olgun bir hurma tanesi görür ve onu alarak bir fakire verir ve şöyle buyurur. <clears throat> Sen bu hurma tanesine gelmeseydin o sana gelirdi. Tabarani, Beyhaki. Onun için dünyada kaldığımız müddetçe içinde bize cennet yolunun üzerinde mesafe aldıracak olan kanaattan ayrılmazsak hem dünyada hem de ahirette rahat ederiz İnşallah sevgili dostlar. <clears throat> Size verilen her şey dünya hayatının geçici zevklerinden ibarettir. Allah katında olanlar ise daha iyi ve daha kalıcıdır. Bunlar iman eden ve Rablarına dayanıp güvenenler içindir. Şuara kırk iki otuz altı. Onlar için ölü toprak açık bir kanaat, kanıttır. Ona can verdik ve ondan taneler çıkardık. İşte bundan ekmek ve vesaire yapıp yiyorlar. Yasin otuz altı otuz üç. Evet sevgili din kardeşlerim, Kur'an namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve ahirette de kesin olarak inanan müminler için bir hidayet rehberi ve bir müjdedir. Neml suresi yirmi yedi iki şitrik üç. Ahiret iman, imanın dünyaya yansıması. Ahirete imanın dünyaya yansıması. İnsan ahirete inandığından hayatına bir mana, bir yön, bir değer katar. Bu inanç ona yaptığı her şeyin yüce bir hedefe yönelik olduğunu hatırlatır. Ebedi hayatın hesabını göz önünde bulunduran insan kötülüklerden kaçınır, dünya hayatını iyilik, güzellik, doğruluk ve dürüstlük gibi salih amellerle doldurmaya çalışır.
Ahirete inanan insan dünya hayatında ölçüyü tutarlılığı elden bırakmaz. Kin, haset, düşmanlık, nefret gibi duygularını bastırır, affetme, bağışlama, hoş görme duygularını artırır. Kendisi, ailesi, çevresi ve toplumu ile uyumlu yaşar. Bela ve musibetler karşısında sabırlı ve fedakarca tutunur. Huzuru ve mutluluğu servet, şöhret, kudret, şehvet gibi fani zevklerde değil, Allah'a imanda, imanın gereğini yapmada bulur. Onun hoşnutluğunu kazanabileceği işlere yönelir. Ahirete iman şuuruyla hareket eden ve bu şuur içinde yaşayan bireyler erdemli, ahlaklı olmayı, hak, hukuka uymayı, başkalarına saygı duymayı, kısaca yaratılan, yaratandan dolayı sevmeyi ilka, ilke edinirler. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abonelik eklemeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti hepimizin üzerinde olsun sevgili din kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Videolarımı izleyin. Bana da abonelik ekleyin arkadaşlar.